ZekaiDede'den yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Banished oynuyoruz. Ee, yeni bir oyun. Dediğim gibi bu hafta iki tane falan yapmayı düşünüyordum zaten. Aslında başka oyunlar planlıyordum Banished'dan önce. İşte Another, e, Agricultural Simulator falan ama onlar tabii kısmet olmadı. Ee, malum bug'lıydı falan. Onun için e, Banished'a kadar sıra geldi. E, şimdi bir okey deyip bir yeni oyun başlatalım. E, oyunu hemen anlatayım size. E, aslında Simcity vari bir oyun. E, şehir kurma oyunu demek isterdim fakat bu biraz daha bir köy kurma oyunu e, ve eski zamanda bir geçiyor. Yani daha klasik şeyler var böyle. Evet, şimdi oyunda nasıl bir dinamik var? E, hemen göstereyim. Şimdi bu bizim e, köyümüz. Gidip tam adadan mı başlamışız? Aynen. E, yarımada gibi bir yerden başladık şimdi. E, bu şekilde başlıyor. Şimdi menüleri e, tanıtayım size. Burası zaman. E, bunu bazen ilerletmeniz falan gerekiyor. Çünkü hani çok yavaş yapıyorlar köylüler işleri. E, burada e, raporlar ve aletler var. E, işte nedir ne değildir falan durumla ilgili. E, ev yapma, bu yol yapma, e, bu madencilik, market, e, trading postlar falan bu tarafta. E, şehirle ilgili işte okuldur, hastanedir, kilisedir, mezarlıktır bu taraftan. Yemekle alakalı şeyler bu taraftan. Kaynaklarla alakalı şeyler, e, daha doğrusu kaynaklardan yapılabilecek şeyler işte, e, nasıl anlatayım size? Örneğin terzi işte hani bir kaynakla yapılacak şey, demirci gibi. E, bunlar bu tarafta. E, bu da kaynakları eritme diyeyim. Şimdi en baştan size uygulamalı olarak anlatayım. Şimdi bu şehrimizin genel durumu. Şehrimizin adı bu. Başta ismini de tabii ki değiştirebiliyoruz. E, on iki tane e, yetişkin, hiç öğrenci yok ve on tane de çocuk var. E, şunlar da bizim malzeme işte yüz elli tane e, logumuz var. E, yetmiş beş tane yakacağımız var. E, gibi gibi bu şekilde devam ediyor. E, şimdi o zaman şu kaynakları hemen bir etrafımızda eritelim, değil mi? Hemen bir remove resource e, yapalım. Şu bizim bu yakın alandaki bütün kaynaklarımızı bir alalım önce. E, ikinci kısmı o zaman anlatayım ben size hemen. Şuradan da buradan bir şey olmuyordu. Bu haritamız. Evet, önemli olan ikinci kısımda bu. Bunlar hep her zaman açık olabilir aslında. E, bu da bu köylülerin, yani bu on iki kişinin e, meslekleri. Yani bunlar şimdi laborer dediğimiz her işi yapan adam. Ne iş olsa yaparım abi e, gibi değerlendirebileceğimiz tipler. E, builder'lar inşaatçılar. Yani bir yer yapıldığı zaman bunlar yapıyor. Siz bunları atıyorsunuz. Mesela şu anda e, hiç ihtiyaç yokmuş. Buna şimdi atamaya gerek yok. İşte buradan e, çiftçidir, işte e, hayvancıdır, işte e, nedir onun adı? Bu ilaç, bitkilere ilaç yapan biri oluyor bu gatherer. İşte balıkçıdır, avcıdır falan, ağaç kesiti, ormancı, e, herbalist yine o dediğim şey buydu. Falan bu şekilde e, Siz görevler çıkıyor zaten zamanında. Siz atıyorsunuz, işte demirci çıkıyor mesela, bir tane terzi çıkıyor falan filan. Siz onlara göre yaptığınıza göre çıkıyor. Ee, şimdi bunlar şu kaynakları eritsinler. Ee, biz hemen ne yapalım? Bu büyük ihtimalle az kalacak buraya. Bu yetmeyecek. Bakalım, bu zaten yüzde yetmiş bir, bunun pek bir şey yok. Buraya hemen bir stockpile yapalım. Yani bu aldıkları parçaları gelip buraya yerleştiriyorlar ama burada birazdan yer bitecek. Ee, biz onun için hemen şöyle bir stockpile daha yapalım. Aslında ben şuraya yapsam daha iyi olurdu ama bunlar da burayı pek hızlı yapmıyorlar. Ne yapalım? Şöyle geriye doğru mu yapalım? Nasıl yapabiliriz? Siz biraz hızlı olursanız aslında yapılır. Evet. Tamam. Ee, o zaman şöyle. Aynen şöyle yapalım. Tamam. Evet, bu bayağı bir bizi kurtaracaktır. Şimdi birazcık zamanı hızlandıralım. Nüfusu ev yaparak arttırıyoruz. Çocuklar bakın şu anda e, bir çocuk azaldı, bir yetişkin arttı. Çocuk büyüdü yani. Ve burada ama şimdi şöyle bir SimCity'den farklı olarak e, burada herkes bir birey. Orada da bireyden burada daha bir birey. Yani herkesi burada tanıyorsunuz. Mesela bu nedir? Bu işte köylü. Adı sizden, işte ne iş yaptı, e, kıyafetlerin durumu falan filan, eğitimde mi falan, mutluluk, sağlık seviyesi hepsi burada görebiliyorsunuz. Burada birebir her bir şey birey yani zaten az kişi olduğu için. Mevsimler var şurada gördüğünüz gibi. Bunlar da değişiyor zaman içinde. Bu oyun çok zevkli bir oyundur. Hani Airport Simulator için aynı şeyi söyleyemeyecektim ama bu iyidir bakın. Yani bu e, sağlam bir oyundur gerçekten. E, çok düşük e, şeyli olmasına rağmen, hani boyutlu olmasına rağmen hakikaten iyi bir oyundur bu. Ben çok çok severek bir ara oynuyordum bunu. E, sonra tabii hemen her şeyi yapınca bunları bıraktım. E, bu da bir ilk bakış videosu olacak. Bunlar da bir tanıtım ama şöyle bir bölüm e, falan çekmeyi düşünüyorum. Yani ikinci bölüm çekmeyi düşünmüyorum. Ee, böyle ara ara hani size haftada dediğim gibi iki tane, üç tane ya da yapamadığım haftalarda bir tane falan oyun tanıtmayı planlıyorum, düşünüyorum. Evet, şimdi hayvanlarımız var. Bir hayvancılık işine mi girelim? Önce e, balık işine girelim. En başta balık daha iyi oluyor. Şimdi şuradan bir food'dadır büyük ihtimalle o. Neredeydi? Food, food, elma, evet. Balık hangisi balık? Balık, aynen. Balık bu. Ee, ilk başta bu daha iyi oluyor. Evet. Balığımızı hemen şey yapalım. Bakın gördüğünüz gibi şimdi bu yıldır iki oldu. Bu, bunu koyduğumuzdan dolayı. Şunu da işte olabilir. Ee, bu iki oldu. Şimdi buna iki tane şey atmazsak bu uzun süre yapan olmaz bunu. Şimdi bunu iki tane yapınca artık iki kişi sırf bu işle uğraşacak. Öyle ne iş olsa gitmeyecek yani. Birazdan yapmaya başlarlar zaten bunu. Ee, bir sıkıntı geldiğinde hemen zaten e, evet ne diyor? E, storage artık e, dolmak üzere diyor. Ya kapasitesine yaklaşmak üzere diyor. E, bunlar olduğu yere bu sefer koymaya başlıyorlar galiba. Onun için acilen şurayı bitirmeleri lazım.
Evet, yavaş yavaş eritiyorlar. Güzel, iyi eritin. Ee, ilkbahar geldi. Ne diyor? Evet, kapasitesi artık yüzde yüz dolmuş hatta bile. Evet, gördüğünüz gibi bırakamıyorlar. Şu an sağına soluna bırakıyorlar saçma sapan. Ya da oldukları yere bırakıyorlar. Evet, o zaman şöyle yapalım. Ee, bir dakika. Ben sadece şu alanı önce bir temizleyelim. Şöyle bir dakika, bu yapacağımız, aynen yapacağımız bir şey iptal edelim. Ee, şimdi sadece şurayı şöyle bir yapamıyor muyuz ya? İlla orayı da yapacağız. Ha. Ve tabii ki şurayı yapsalar bayağı bir rahat edecekler ama, e, inatla orayı yapmıyorlar. Böyle dağınık dağınık, e, kaynaklar sağda solda gördüğünüz gibi şu anda. Hadi ya, şuradaki ağaçları inatla yıkmadınız. Hayret ya. Gerçekten hayret. Evet. Kapasite doldu. Burada bayağı bir, e, birazcık kullanmadı. O zaman biraz kullandıralım kapasiteyi madem. Ne yapalım? Şu, e, ne işine gidelim şu anda? Evet. Aslında yakacak işi önemli. E, yakacak işine, e, girelim. Ya da hastane işine mi girsek ilk başta? Hı, hastane de yapabiliriz. Yok, tamam, hastane yapma şimdilik. E, ben şu yakacak işini bir bulayım. Oradan yapacağım. Evet, sanırsam bu. Şöyle köyü de tabii saçma sapan yapmayalım. Hani yolları molları olsun. Aynen, tamam. Ee, şimdi şey ihtiyaç oldu. Hemen onu bir beşe çıkartalım. Evet, birazcık en azından kaynakları kullanırlar. Ee, şurayı da birazcık eritirler diye umuyorum. Oradaki acaba, e, ağaçları şöyle alsak desek bir faydası olur mu? Bilmiyorum. Evet, hala sağa sola koyuyorlar ortaya. İnatla. Tamam, o zaman yeni bir stockpile yapayım da şöyle biraz boşluğa doğru. Ee, bunlar çünkü bu gerizekalılar, e, beceremediler bir türlü o işi. Neredeydi şimdi o? Neredeydi? Evet, buradaydı. Tamam, evet, hadi şurayı yapın bakayım. Güzel, tamam, orayı hemen yaptılar. Şimdi birazcık taşırlar oraya. Doğru. Evet, aynen. Oraya taşımaya başladılar. Güzel. E şimdi zaten kaynakları kullanmaya başlayınca da birazcık daha hızlı bitecektir. E, balık yerine henüz hiç, evet, yüzde kırk sekizini yapmışlar. Yani malzeme hani anlamında tamam. Ama hiç kimse henüz yapmamış. Buraya da adam da atamışım aslında ben. Evet, şöyle birazcık hızlanalım o zaman. Aynen, buraya birazcık aynen yapmaya başladılar. Gördüğünüz gibi, e, ağaçları da indiriyorlar. İyi, oraya da bir stockpile yapacaklar büyük ihtimalle. Aynen, şu an oraya da yapmaya. Evet, bayağı bir, e, şey depo gibi bir yerimiz oldu artık. Evet, hızla aynen hemen onu da yapın. Çok güzel. Süper. Evet, bu üzerinde çıkan soru işaretleri de burada çalışacak bir insan yok şu anda. Oraya hemen bir yapalım. Oraya da artık birini atamış oldum. Yine aynı şekilde, e, balıkçı için de insan yok. Buraya da hemen şöyle bir dört tane balıkçı atayalım. Ee, evet, şu anda dört tane elemanımız kaldı boşlukta. Tabii şimdi bir noktadan sonra, e, elemanlar yetmemeye başlayacak. Buraya da bu gathered, e, hut yapalım.
Hunting cabin yapalım. Pardon. Getir tat değil. Şöyle e, şuranın içine. Gerçi burada da pek hayvan yok ama aynen şuralarda var işte. E, buraya yapalım. Bura iyidir. Şöyle hepsi yeşil olacak şekilde aynen. Tamamdır. E, yine evet üçe indi. Şunu hemen üçe indirelim. Başka bir eleman şu anda ihtiyacımız yok. Güzel. Çok iyi. Evet, bu arkadaşımız çalışmaya başlamış. E, fuel limit iki yüz diyor. Bu sürekli yapacak. Bunlar da e, kış geldiğinde evlerin yakacak sorunu olmaya başlıyor. İşte o olmasın diye böyle bir şey oluyor. Evet, oyunda bayağı bir gelişmiş. Yani sistem sonra bayağı bayağı bir gelişmiş. Bir ticaret yapıyorsunuz. İşte bir yerlerden bir şeyler alıyorsunuz. Onu alıyorsunuz, bunu alıyorsunuz falan. Ee, güzel güzel yani gelişiyor. Aslında dediğim gibi çok eğlenceli, zevkli bir oyun. O da neredeydi ya? Onu da bulabilir miyim acaba diye düşünüyorum. Bu pet yeni mi gelmiş ya? Ben bunu hiç hatırlamıyorum. Bir tane de ev mi yapsak şuraya? Biraz nüfusu arttıralım ha. Hadi bakın bir tane de ev yapayım şuraya. Şöyle bir şehir içi yol da yapalım. Nerede yol? Yol şuradaydı. Dirt Road, Stone Road. Stone Road yapalım tabii ki. Evet, bunu şöyle e, yapalım. Şöyle gel. Güzel. Biraz da bir tık daha. O olmadı. E, şöyle o zaman. Şöyle bağlayalım. Sen buradan şöyle gel. Çok iyi. Şöyle gelsin. Aynen onun önüne kadar. Şöyle. Evet, bir şehir içi yol böylece yapmış olduk. Hemen bir e, hayvancılık işine gidelim. Hazır şurada boşlukta hayvanlarımız varken bir hayvancılık yapalım. Şöyle. Aynen birazcık da büyük. Süper. E, bayağı bir şeye ihtiyacımız oldu. Şu anda bunu hemen yediye bağlayalım. Başka bir şeye ihtiyacım var mı diye bakıyorum şu anda. Yok. Güzel. Tamam. Yaz mevsimindeyiz ama yakacağımız var. Sıkıntı yok kış mevsimi içinde. Evet, buraya hemen bir ev yapıyor. Ev yaptıkça nüfus da artıyor gördüğünüz gibi. Ee, balık işinden ne iş? Bir şeyler çıkıyor mu? Çıkıyordur herhalde. Evet, iyi güzel. Herhalde çıkıyordur. Bakalım aslında şuradan bakabiliriz. Şimdi neyden ne kadarımız var? Ee, Firewood tamam var. O sıkıntı değil. Ee, ha, Tailor olmadığı için şu anda kıyafetlerimiz yok yalnız. Yani bitecek bir noktadan sonra. O büyük birazcık problem. Ee, iron var tamam. Bu nedir? İlaçımız hiç yok. Yemeğimiz hiç yok. Yemek geldiği gibi gidiyor büyük ihtimalle. Ama şu pastör yaptıktan sonra belki bir e, yemek işi olabilir.
Evet, şu anda logomuz falan da pek yok galiba. Onun için herhalde bir e, sıkıntı var diyeceğim ama yok, logomuz da gayet de var. Evet, bu insanlar güzel. E, yerleşmeye devam ediyorlar. Yolu da yapıyorlar bayağı iyi. Güzel ya. Güzel yol yapıyorlar. Aferin. Evet, böyle gitgide gitgide işte genişliyor. Böyle tabii ki köprüler falan yapıp böyle karşıya falan geçiyoruz. Oradaki kaynakları alıyoruz. Tabii bir noktadan sonra kaynaklar bitme noktasına geliyor. E, o noktadan sonra yapılması gereken şey de artık madencilik işine girmek. Hani madencilik olduğu sürece artık o devam ediyor. İşte tabii diğer şehirlerle ticaret falan yapıyorsunuz. İşte siz bir şey alıyorsunuz, satıyorsunuz falan. O tip şeyleri de e, kullanıyorsunuz. Bu arada durumlar nedir? E, bakıyoruz. White Coat, Iron Tool var bu barnda. Wooden House'da e, evet, burada nüfus görünüyor. Yeni bir tane çocuk doğmuş, güzel. Bu ev yapılıyor mu? Yapılıyor. İyi. Evet, e, balıklarımız geliyor gördüğünüz gibi. Balıklar iyi. Envanter bakalım, kırk tane fiş var. İyi, güzel. Burada niye ama yemek olarak görünmüyor bu bilmiyorum. Ama olsun ya, şimdi burada insanlar şöyle yapıyor. Yani gelip gidip balık alıp evlerine götürüyorlar. O şekilde bir sistem var. Mesela evin envanteri var. Mesela on altı tane balık, seksen altı patates, kırk beşte yakacak şeyleri var. Bu evin bir sıkıntısı yok yani gibi. Bu şekilde devam ediyor. Şurayı bir önce yapsa şu inekleri aslında belki oraya götürürler. Biraz hızlanalım mı? Evet, yazda, yazın sonlarına doğru geldik. Evet, yolları yaptık, güzel oldu. Evet, pastörü de bayağı hızlı yapıyorlar, güzel. O bir dakika. Ee, bakın gördüğünüz gibi bu evin mesela yemek sıkıntısı var. Hiç yemeği kalmadı. Ee, şunun limitini biz birazcık arttıralım. Zaten bunun limiti artış olsun. Niye şey olmasın ki, değil mi yani? Aynen. Zaten yeterince şey çalışıyor burada balıkçı yani. Tamam, e, güzel. Bir de tarla işine falan da girebiliyoruz tabii ki ilerleyen zamanlarda. E, hatta şimdiden birazcık girsek mi tarla işine? Şöyle ufak çapta. Nasıl nüfusumuz var. E, tamam. Burada o zaman bir tarla işine girelim. Orchard e, meyve işi. E, diğeri de normal bildiğimiz tarla. Biraz şöyle büyük de bir şey yapalım hatta. Aynen, hayvancılık burada olsun. E, normal tarım malzemeleri de şöyle şurada olsun. Bunu seçmemiz lazım tabii ne yetiştirileceği konusunda. Demiş squash. Squash yetişsin bakalım, aynen. Buraya bir eleman lazım. Ben hayır. Ee, hemen şöyle iki tane atayım buraya. Tamam. Güzel. Evet. Ee, birazdan bu yemek sıkıntısını inşallah halletmiş olacağız. Tabii şimdi şeye bakmadık. Ee, bizim durumumuz nedir? Ee, şey rezervimiz yetmiyor. Onun farkındayım şu anda. Şimdi buradan bir çıkalım. Ona nereden bakıyorduk? Şuradan mı acaba? General İstatistik General.
Hmm, bakıyorum, bakıyorum. Evet. Burada bir şey. Buranın da seçmemiz gerekiyor. Peach olsun. Tamam. Buranın da e, tabii ki cattle olacak. Ama burada çalışacak yine eleman yok. O zaman şimdi hemen oraya bir e, şöyle bir bir tane atayalım. Benim şeye bakmadım bu arada demin. E, bu insanların benim ne durumda? Ve hiç kalmamış gördüğünüz gibi ama bu kadar builder'a da gerek yok zaten. Builder'a şimdi hemen azaltıyorum. Şimdi eksikleri hemen tamamlayalım. Yani farmer e, burada tamamlayalım. Başka neye ihtiyaç var? Evet, diğerlerine pek bir ihtiyaç yok. Tamam. Evet, gördüğünüz gibi bu hayvanları alıyorlar buraya. İyi ya, güzel gidiyoruz. Bir problem yok. Nüfusumuz kaç kişi oldu? on beş kişi oldu. Ee, bir okul yapalım o zaman madem. Önce terzi mi yapsak ya? Önce terzi yapalım da. Çünkü e, terzinin şey durumu oluyor. Buraya yapamıyoruz. Bunu çeviremiyor muyduk ya? Nasıl çeviriyorduk ki bunları? Hmm, çevirmeyi unutmuşum. Acaba Options'ta var mıdır ya? Merak ettim. Bu çevirme işi e, nasıl oluyordu? Burada niye Intel grafikleriyle oynatıyor onu da bilmiyorum. Öbürünü Allah Allah, enteresan. Neyse. Evet. Şöyle audio. Evet. Bunu bulamadım. Ha, input'ta mıydı acaba? Bir saniye. Options, input. Ha, aynen. Ha, rotate left tamam da. Ha, R ve T'ymiş galiba. Bakalım doğru mu? Anladım. Aynen, tamam. Terzi buraya yapaydık iyiydi ya. Terziyi şuraya mı? Oraya da yapamıyoruz. Tamam, o zaman ben terziyi e, nasıl yapayım? Nasıl yapayım? Nasıl yapayım? Birazcık geriye mi yapmamız gerekecek o zaman? Böyle evin, ha abi bir dakika, ortaya niye yapmıyorum ki ya? Aynen, tamam, süper. Aynen, çok iyi. Ee, hemen buraya üç adet eleman. Tamam. Şimdi builder'a ihtiyacımız oldu büyük ihtimalle ama. Ben hep karıştırıyorum bu tuşları ya burada. Şunu yapacağız. Hemen altıya çıktı evet ama maalesef şeyimiz bitti artık. Ne durumdayız? İyi durumdayız. Artık bu evin de gördüğünüz gibi bir e, şey kalmadı. Evet, çünkü balık geldi. Balık yetişti. Balık kapasitesini arttırmamız iyi oldu tabii bu anlamda. Evet, firewood da var. Güzel. Bunu da birazcık arttıralım. beş, e, dört yüz olsun. Şimdi birazdan bunu da yaparlar. Böylece terzi sıkıntısı da. E, bu okul yaptıktan sonra bu eğitimde insan sayısı tabii ki öğretmen atadıktan sonra e, artıyor. Yani böyle çok şey bir oyun ya. Hmm, devam edilebilecek bir oyun. Hani hiç böyle büyüyor büyüyor. Tabii çeşitli sıkıntılar çıkıyor bir sürü falan. Sağlık problemleri vesaire. Ama bilmiyorum, ben he, hep çok keyifli oynuyordum yani bu oyunu. Ee, hiçbir sıkıntısı yoktu oyunun. Tabii bir noktadan sonra biri var koyuyorsunuz ve orman yetiştirmeye başlıyor mesela. Tabii bu kaynakları çünkü sürekli sömüre sömüre bir noktaya ulaşamıyorsunuz elbette. Ee, bir şeyler sizin de yapmanız lazım.
Yani nüfus arttırdıkça ihtiyaçlar artıyor. İhtiyaç arttıkça nüfusu arttırmanız gerekiyor. Böyle sürekli bir o dengeyi korumak zorundasınız. Evet, bu terziyi yavaş yavaş yapıyorlar, iyi. Yapın bakalım şu terziyi de. Ha evet, benim kaynaklarım bu arada iron falan ne durumda? Ee, iron çok da yok aslında. Ee, taşımız da çok yok. Biraz e, bu taş kaynaklarına falan gitsek ama burada var mı ki hiç? Var. Ee, o burada bayağı bir var. Tamam. Ben hemen şu kaynakları alayım o zaman. Ama sadece taş kaynağını alayım. Şöyle geniş bir alan. Aynen. Böyle bütün kaynakları alalım buradaki. Çok iyi. Tamam, siz toplayın kaynakları. Bu arada sonbahar geldi oyunda. Burada mevsimler daha tabii şey. SimCity'de mevsimler var mıydı yok muydu onu bile hatırlamıyorum. SimCity'nin son çıkan oyunu zaten hiç oynamadım, bilmiyorum. Hani daha eski SimCity'lere göre kıyaslıyorum. Ama dediğim gibi çok da kıyaslamak lazım, kıyaslamamak lazım. Yani Sizzix Dash'ta mesela yine aynı şekilde. Hani onlar daha bir modern böyle metropol yapma şey yapma. Bu daha çok böyle hani köy sistemi ya da böyle çok da az kişiyle çalışıyorsunuz. Siz şu an mesela on yedi yirmi yedi kişi var. Yani siz buradaki <laughs> neredeyse her elemanı tek tek tanıyorsunuz, yani o durumdasınız. Bu arada evet, bakın şey az geldi. Bu ikisi dışarıda kaldı böylece. Tarla ne iş? Ne durumda? Peach güzel. Ee, Harvest'ı henüz yapmayalım tabii ki. Cut zaten hiç yapmıyoruz. Ee, tamam siz çalışın. Devam edin çalışmaya. İyi çalışıyorsunuz. Henüz bunlardan bu tabii kışın çıkmıyor. Don't Starve'daki aynı mantık. Şunu artık bir bitirseniz mi? Ee, kaynakları tamamlamışsınız. Artık yapacaksınız yani. Şuna biraz hızlandıralım da hemen bitirsinler. Hadi bakalım. Ne güzel meyveleri şey yaptılar ama meyveler çıkmayacak büyük ihtimalle. Yetişmeyecek yani. Bu arada ben bir şey yapmıştım. Ee, siz yaptınız. Bak bu yarım kalmış. Niye yarım kalmış bu ya? Allah Allah, hepsi de bitmiş ama yarım kalmış. Enteresan. O da böyle bir hayvan sallayacaktı bizi birazcık ama. Evet, güzel. Evet, bunu bayağı bir az kaldı. Bitirecekler birazdan. Evet, hızla yapıyorlar işçilerimiz. Sağ olsunlar. Ve tamamdır. Hemen bir tane terzi atayalım oraya. Şimdi böyle e, şeyler oldukça ne diyor? Warm coat. Hmm. E tamam, bundan yap tabii canım o zaman. Ama bunu büyük ihtimalle leather artı wool gerekiyor. Leather'ımız bizim yok. Wool mu yapsak, ne yapsak? Tamam, bundan yapalım ama bunun bir kaynak problemi olacaktır. Büyük ihtimalle. Evet, terzimizi atadık ama. Güzel. Storage barn'da Iron Tool, Hide Coat var, e, Fish var. Tamam, iyi güzel. Fish falan da oraya gitmeye başladı artık. Bunlardan daha bir şey tabii çıkmadı maalesef. Ama henüz şu an halkımız balıkla besleniyor.
Evet, burada nihayet şunu da yapmışlar. Ee, buraya şöyle bir eleman atayalım diyeceğim ama elemanımız maalesef artık bitmiş. Bu iyi olmadı tabii. Evet, terzi iyi. Senin kaynak maynak buluyor musun ya valla? Valla iyi yani buluyorsan. Ne güzel. Çünkü şu an ben wool'u nereden bulacağımızı bilmiyorum açıkçası. Sağdan soldan almak lazım. Bu arada nadiren de olsa liman yaptıktan sonra mıydı? Herhalde öyleydi. Ee, bir nerede liman? Dur bakayım. Bir liman muhabbeti de vardı ya. Burada mıydı acaba? Trading Post galiba. Aynen. Nerede bu Trading Post? Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden e, devam ediyoruz. Ufak bir e, kapı çaldı, ona gittim. Geldim. Evet, burada ne eksik? Tabii ki kaynak yok. Hiç yok. Evet, şu anda onu nereden buluyorduk ya? Onu güzel bir yerden buluyor muyduk biz? Ne oluyordu? Bakıyorum. Bakıyorum, pastörde değildi de. Bir yerdeydi o, onu unuttum. O nereden çıkıyordu ya? Or- ormandan mı çıkıyordu acaba? Yok, ormandan çıkmaması lazım. Ya büyük ihtimalle Trading Post'tan çıkıyordu diye hatırlıyorum ben. Ee, onları alıyorduk. Onun yerine başka bir şeyler satıyorduk. Evet, e, oyunumuzda bu şekilde e, bayağı bir tanıttığımı düşünüyorum. E, dediğim gibi bu eğlenceli ve zevkli bir oyundur. E, çok keyif alarak oynuyordum ben bunu. E, o ilk oynadığım zamanlarda. <laughs> Yine şu kısa zamanda bile çok keyif aldım. E, izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere.